Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere e, kazlarımız var. Bunlar da kazlarımızın yumurtası ama bu yumurtalar boş yumurtalar. Şöyle üzerinde kuluçka makinesinin numarası var. Bizim kazlarımızın ilk yumurtaları bunlar. İlk yumurtalarını makineye koyduk. Tabii bunun videosu bizim kendi makinemize değil ama e, profesyonel bir kuluçkacının makinelerine koyduk. Yumurtalarımız boş çıktı. Bunlar dölsüz olanlar. Şimdi bunları nasıl değerlendiriyoruz biz? Yani kaz yumurtası da tavuk yumurtası da olur bu. Ee, bunlar boş yumurtalarımız. Bunların oluşumu hiç olmamış. Yani dölsüz, tamamen dölsüz. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, oluşum başlamış, damarlaşma başlamış ama e, gelişim ol-, durmuşsa o yumurtaları haşlayıp kullanmıyoruz. Biz bunlarda hiçbir gelişim olmadığı için, tamamen dölsüz olduğu için biz bu yumurtaları haşlayıp tavuklarımıza, civcivlerimize gönül rahatlığıyla verebiliyoruz. Onu da nasıl anlıyoruz? Ee, yumurtaya karanlık bir ortamda ışıktan baktığımız zaman tamamen ampul gibi parlıyorsa, hiçbir şekilde kırmızı çizgi bile yoksa bu, bu yumurtaları gönül rahatlığıyla biz kullanıyoruz. Ben nasıl kullanıyorum bunları? Bildiğiniz üzere e, tavuklarımız var. Şöyle yumurtaları buraya sığdırmaya çalışacağım. Tavuklarımız, kazlarımız var. Ben bunları kazlara vermeyi düşünüyorum. Civcivlerimiz de var ama civcivlere zaten vitamin, vitamin veriyorum ben. Onların videolarını da size çekeceğim. Şimdi bunları çöpe atmamak yerine biz nasıl bu şekilde değerli protein amaçlı oluyor hayvanlar için. Siz civcivlerinize de verebilirsiniz bunları. Bu şekilde faydalanmış olabilirsiniz. Geri dönüşüm olmuş oluyor hayvanlarınız için. Bu videoyu da sizinle paylaşmak istedim. Ee, bildiğiniz üzere yine amatör bir kanalız. Biz daha yeniyiz. Ya yum-, bak bu yumurta neden boş olduğu yaklaştırır mısın? Bak şuradaki yanaştır. İyice zoomla buraya. Bak burada baloncuk çıkıyor. Bu yumurtamız arkadaşlar dölsüz değil. Bu yumurtamız çatlak bir yumurta. Şu an daha net görebiliyor musun? Kaynayan yeri. Burada bir deliğimiz varmış arkadaşlar. Çatlakmış bu. O yüzden bu yumurtada gelişim o yani boş çıkmış. Şöyle yaptığım sürece içindeki tam hava boşluğundan kabarcıklar çıkıyor. Aynı şekil bu da öyle arkadaşlar. Bunda da aynı şekil çatlak var. Şöyle çevireyim, rahat bir şekilde görünebilecek mi? Görünüyor mu? Şu köşede bak hayatım. Tam burada arkadaşlar baloncuk görünüyor. Bunlar dölsüz değil arkadaşlar. Demek ki bunlar çatlak olan yumurtalarımız. Yanılıyor muyum? Daha net bakıyorum. Şimdi suyun içinden çıkarıp bakacağım. Ben de sizinle beraber gördüm. Evet arkadaşlar bunlar Delik olan havanın çıktığı yeri net bir şekilde görebiliyorum. Yani bizim kazımız, erkek kazımız görevini yapıyor ama yumurtalar da bir şekilde çatlak olmuş. Tabii ben ilk defa görüyorum bunu. Büyük bir ihtimal odur yani bu havanın çıkması tek bir yerden çıkması normal değil. Neyse artık bu yapacak bir şey yok. Biz bunları haşlayıp hayvanlarımıza vereceğiz. Ee, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.